Ekipmanın önemini aslında vurguluyoruz.
Henüz e, kanunlaşmadı ama.
Maalesef yol taşmaları gerçekleşebiliyor.
Şimdi burada çok anormal bir şeyler var değil mi?
Risk almanızı gerektirecek bir durum yok. Girmesinler. Motosikletim küçük, bu aradan da geçerim, buradan da geçerim.
Kayıt. Ülkemizdeki motosiklet kazalarını azaltmak için dünyanın her yerinden araştırdığımız ve sizler için derleyip toparladığımız motosiklet kazalarını Ekip Akademi'nin değerli hocalarıyla inceleyerek programımıza başlıyoruz. Gelsin mi video hocam?
Lütfen.
İlk dizini çarptı arkadaşımız.
Hem de çok hafif bir düşüş yani.
Al, hemen pantolonun paça, şeyi, dizi, diz kısmına kendini bıraktı.
Direkt açıldı, direkt açıldı.
Yara oldu.
Orada dizlik olmazsa o işte dizin açılıyor.
Ya. İşte o yüzden defalarca kez ekipmanın önemini aslında vurguluyoruz. Ve
Şimdi bir yeni bir düzenleme geliyor galiba, konuşuluyor.
evet.
Henüz e, kanunlaşmadı ama hani tüm yani beş adet tüm temel ekipmanın da zorunlu olacağı konuşuluyor. Güzel bir gelişme bence olmalı.
Bence de kesinlikle olmalı.
Çünkü burada da gördüğümüz gibi yani kesinlikle işe yarıyor.
Ben özellikle şeyden çok rahatsızım. Ehliyet kursları e, şey yapıyoruz, ehliyet sınavı yapıyor. Üstünde sadece yelek ve kask var, eldiven de yok.
Evet.
O şekilde trafiğe çıkıyor. Zaten acemi, yeni eğitim almış.
İşte kanuni zorunluluk kask sadece diye kaskla hani idare ediyoruz diyorlar.
Hı hı.
Ama bu tabii yanlış bir algı yaratıyor. Niye? Hani kask takılınca güvenlik meselesi çözülmüş gibi düşünüyor herkes. Hayır, siz sadece kanunda zorunlu olan bir maddeye karşılık bir şey yaptınız ama geri kalan yeriniz hiçbir şey güvenli değil. O güvenliği artırmamız lazım. Yani korumalı ekipman kullanmamız lazım. Yani çıplak elle olmaz ya da işte diziniz burada çıplak olsa o diziniz açılıyor.
Olmuyor işte.
Yani dizinizin kapağı açılıyor.
Hı hı.
Yoksa burada ekipman işe yaradı mesela, korudu.
Kesinlikle. Çok şükür ki arkadaşımızın ekipmanları da varmış. İlk önce elini temas ettiriyor, sonra dizini. Çok şükür ki yara almadan kurtulmuş oldu bu şekilde hafif atlatarak ki bu hızda gerçekleştirilmiş olan bir kaza bu.
Tabii.
Çok hafif. Peki bu kaza neden olmuş hocam?
Ee, baştan oynatalım mı Ebru? Şimdi burada güvenlik politikası dedik ya ekipmanlarla.
Hı hı.
O güvenlik politikasının içine bir de bu kullandığı hızı, içinde bulunduğu durumda kullandığı hızı düşünürsek bence bu arkadaş hızlı yaklaşıyor oraya. Bir de şimdi sürüşünden anladığımız kadarıyla mesela gidonu çok rahat bırakıyor, arkaya dönüp bakıyor. Yani böyle birazcık motor sürüşünü hafife alıyor. Fazlaca güven var. Şimdi o zaman da ne oluyor? Küçücük şeyler bile, işte sizin, senin dediğin gibi hani az düşük hızda bile e, ciddi sonuçlar doğabiliyor. Düşürebiliyorsunuz, kaza yapabiliyorsunuz. Şimdi burada yaptığı arkadaşım bence bir miktar hızlı geliyor. E, yavaşlamak için motor frenini kullanıyor, ön freni dahil ediyor. Frenli bir şekilde bu e, garaj girişine kadar geliyor. Şimdi şunu aklımıza getirmemiz lazım. Daha rahat bir yavaşlama yapabilirdi. Hızını daha iyi ayarlayabilirdi. Bir tık yavaş geliyor olsaydı, e, debriyajını kullanıp en son girişin oraya kadar frenle motorunu yavaşlatıp debriyaj balatasını harcamadan, yani debriyaj balatası daha pahalı. Kompresör freni kullanıyor ya motor freni. E, blok vites değişimi düşürerek, yani birkaç vitesi aynı anda tek debriyajla düşürerek buraya geldiğinde de hızını ayarlamış olacaktı. Daha sakin ilerleyip motorunu yatırmadan kontrollü bir şekilde devam edebilirdi. Bu girişe geldiğinde de zemin değişikliği var burada.
Evet.
Biz her türlü böyle giriş çıkışta yolda mutlaka bir değişiklik beklemeliyiz.
Özellikle zaten benzin istasyonlarına girerken ve diğer şey tahliye no- noktalarına girerken de bu gerçekleşir.
Evet. Mesela ne olur? En kötüsünden bir orada e, ızgara olur, metal bir ızgara. Metal zeminler, parlak zeminler tutuşun olmadığı zeminlerdir. Oradan çapraz geçerken, yatırarak geçerken çok dikkat etmemiz gerekir. Ne olur? Kot farkı olabilir.
Tabii ki.
Yani o garaj kısmındaki, park kısmındaki yerle bizim kullandığımız asfaltta bir kot farkı olabilir. Oradan geçerken dengemizi bozan bir şey olabilir. Ne olabilir? Renk farkı, yani zeminin tutuşu değişiyor artık. Ne olabilir? Giriş çıkışlarda böyle herkes yavaşlayıp durduğu için, burası da bir tır garajı belli ki. E, kamyonlar burada durma yapıp beklediği için muhtemelen bir şeyler akıttıkları için, yani yağ gibi bilmem ne gibi. Mesela o tür lekeler, renk değişimi bizim dikkat etmemiz gereken bir şey.
Çok tehlikeli.
Yani bir sürü bir şey <laughs> dikkate almamız gerekiyor. Buraya daha yavaş, daha sakin yaklaşıp motoru dik tutarak ilerlememiz lazım. Burada arkadaşı karşılaştı, mıcır bir zemine giriyor. E, asfalttan siz yumuşak bir zemine girdiniz, o aynı şekilde ilerleyemezsiniz. Debriyajı sıkmadı bile.
Yani ön fren elinde, motorun motor freniyle beraber ilerliyor. E altta zemin değişince ne oldu? Motor başka bir tepki verdi ve düştü.
Kaçınılmaz son oldu aslında.
Evet, ya bütün bunları aklımıza getirmeliyiz. Çok basit. Dümdüz gidip sadece park yerine giriyorsunuz. Olay bu. Ama işte içinde bulunduğumuz duruma göre motor sürüşünü, planlamasını sürekli kafamızda gezdirmemiz gerekiyor. Bu arkadaş gibi hafife alırsak işte o tesadüf bizi yakalıyor ve düşüyoruz yani.
Değerli yorumlarınız için çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki videoya geçiyoruz. Şimdi de Devrim hocamızla beraber kazaları incelemeye devam ediyoruz. Gelsin mi video hocam?
Gelsin izleyelim İpekciğim.
Go ahead, man. Oh, dude. No, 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 no. Watch out. Get up. Are you okay?
I, my bike's on me.
All right.
Arkadaşımıza çok geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun.
Peki hocam nasıl yaptı bu kazayı? Ne yapsa olmazdı arkadaşımız?
Şimdi burada çok anormal bir şeyler var değil mi?
Evet.
Yolun üzerinde bir göl, gölet bilmiyoruz, bir şey taşmış. Yolun büyük bir kısmında su var. Su bir şeyler de taşımış büyük ihtimal.
Önümüzdeki günlerde aslında bizim de başımıza gelebilecek bir şey. Çünkü İstanbul'a çok fazla yağış yağınca bazı mahallelerimizde maalesef yol taşmaları gerçekleşebiliyor.
Sıklıkla, evet.
Bir motosikletçi olarak da bu noktaya nerede yakalanacağımızı bilmediğimiz için önceden önlemimizi almamız lazım. İşte bu, burada işte nasıl yapmamız gerekiyor onu sizden öğrenmek çok kıymetli.
Evet, teşekkür ederim İpekciğim. Ee, çok anormal bir şeyler var. Yolun üstü olduğu gibi su. E, su bir şeyler de taşımış değil mi? Ne taşır? Çamur taşır, e, böyle bir yerde yosun taşır, evet dal parçası vesaire taşır.
Çöp.
Sizin tutuşunuzu engelleyecek bir sürü problem oluşur. Şimdi bununla ilgili e, derin su geçişleri diye bir konu var ve o konuda da aynı şöyle söyler. Diyor ki öncelikle başınıza böyle bir şey geliyorsa yolun kenarında durun ve gözle bir keşif yapın. Yolun neresinden geçmeliyim? Şimdi böyle bir yol olmadığını düşünelim. Şehir içerisinde olduğunu ve bol ızgaraların, logar kapaklarının vesaire olduğu yeri, yeri düşünelim. E, derin bir su varsa onları göremeyeceğiz değil mi? Bizim için çok büyük bir risktir. Eğer logar kapağı çıktıysa mesela oraya düşmek çok büyük bir risk olur bizim için değil mi?
Tabii ki.
Öncelikle gözle bir keşif yapmanızı şiddetle öneririm. E, yolun en az derinliği olan, yani suyun en az derinliği olduğu olan yerden geçmemizi önerir ki motosikletimizin elektrikli ve elektronik parçaları zarar görmesin diye. Herhangi bir keşif vesaire yapılmamış arkadaşlar arka arkaya ama yol gözüküyor. Yolun en uygun yerinden geçmek istiyorlar. Peki nasıl geçmeleri gerekiyor? Bununla da ilgili aynen şöyle diyor kitapta. Yavaş sürüş tekniği kullanıyor olmaları gerekiyor. Yavaş sürüş tekniğini de şöyle hemen kısaca hatırlayalım. Birinci viteste ee, debriyajımız kavrama noktasında, yani çok fazla motosikletin motorunun lastiğe çok fazla güç vermesini istemiyoruz.
Kavrama noktasında olacak debriyajımız. Gazımı stop etmeyecek kadar bir gaz kullanıyor olacağım ve hızımı sadece arka frenle ayarlıyor olacağım. Artık sabit bir debriyaj, sabit bir gaz. Çok hızlanıyorsam yumuşakça arka frendeki baskıyı arttıracağım. Çok yavaşlıyorsam hafifçe baskıyı azaltarak su, suyun içerisinden güvenle geçiyor olacağım. Tabii neresinden geçmem gerektiğiyle ilgili yüz, e, yol yüzeyinde çok iyi gözlemliyor olmam lazım. Bir çamurun, yosunun üzerinden geçiyor olmamalıyım. Bir dal parçasının üzerinden geçiyor olmamalıyım. Güvenle geçtiğim andan itibaren de e, yol suyu geçtim. Aniden hızlanmamı, hızlanmayı asla düşünmemeliyim. Öncelikle frenlerimin tuttuğundan emin olmalıyım. Bunun için bir müddet daha yavaş sürüşle gidip ondan sonra biraz hızlanıp ön freni tutuyor mu, arka freni tutuyor mu güvenle diye kontrol edip ondan sonra yola devam ediyor olmalıyım. Burada büyük bir talihsizlik. Ee, arkadaşım kayıyor, büyük bir ihtimalle çamur parçasına denk geliyor ya da yosuna denk geliyor. Motosikleti yavaş yavaş oraya doğru kaymaya başlıyor. Yeteri kadar da tecrübesi yok anladığım kadarıyla, panikliyor, heyecanlıyor, ayaklar yerde, nereye gideceğini bilemiyor derken devriliyor, düşüyor. Büyük geçmiş olsun. Ee, çok talihsiz bir durum ama Allah'tan kendisinde de bir şey yok, görüyoruz. Gayet iyi gözüküyor.
Çok şükür. Değerli bilgileriniz için çok teşekkür ederiz hocam.
Rica ediyorum İpekciğim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Taner hocamızla kazaları incelemeye devam ediyoruz. Gelsin mi video hocam?
Gelsin.
And with lane splitting comes a lot of responsibility.
Arkadaşımıza çok geçmiş olsun. Sizce hocam bu kaza neden oldu?
Bu kaza neden oldu? Tekrar oynatalım Ebru'cum.
And with lane splitting comes a lot of responsibility.
İzah etmeye çalışalım. Başa gelelim Ebru. Buradan zaten çok güzel bir yerden görüntümüz. Şimdi trafik akıyor mu?
Trafik akıyor.
Trafik akıyor. Ee, benim bu araya girme ihtiyacım var mıydı?
Kesinlikle yoktu.
Ama şöyle dedim. Ben motosikletin küçüklük avantajını kullanarak aralardan ilerleyebilirim dedim. Peki ilerlemeyi düşündüğüm araç geniş ve uzun bir araç.
Kes.
Kör noktası çok fazla.
Evet.
Fakat konu beklemediği yerden geldi. Şunu teorize ediyor bazı arkadaşlar. Ee, ya iki araç yan yanaysa çok hareket etmezler falan. Peki öyle mi oldu? Görelim birlikte. Aradan geçiyordu. Beyaz araç hafif yönünü değiştirdi. Demek ki değiştirebiliyor araçlar yönlerini. O yüzden benim motosikletim küçük, aralardan ben ilerlerim diyen arkadaşlara Şunu söylüyorum. Bir, yaptığınız iş bir kere trafik kurallarına aykırı. İki, gereksiz risk alıyorsunuz. Risk almanızı gerektirecek bir durum yok. Zaten trafik ilerliyor. Biz ne diyoruz bu tip geçişleri? Lütfen araçlar durmuş veya durmaya yakın hızlarda ve araları da, ara boşlukları da kapatmış olsunlar. O zamanlar, o zaman yapmaya çalışın lütfen. Burada da hızınız maksimum otuz kilometre olsun diyoruz. Ama böyle gereksiz risk alırsanız ee, o gün hiç gerekli olmayan bir şekilde gözünüzü hastanede açabilirsiniz.
Kaza.
O yüzden arkadaşlara tavsiyemiz girmesinler. Motosikletim küçük, bu aradan da geçerim, buradan da geçerim. O an telefonla oynayabilir. İşte dalgın olabilir. Yanındaki koskoca kamyonu fark edemeden şu önündeki boşluğa geçmek isteyen bir arabadan bahsediyoruz. Bak şu araba. İlerletelim biraz Ebru. Niyeti ne biliyor musun? Şurada bir boşluk var ya, şu boşluğa doğru ilerlemek istiyor aslında. Yanında kamyon var. Ee, bunların hepsi insanlar için mümkün hareketlerdir. Biz bu mümkün hareketlerin hepsini öngörüyor olmalıyız. Dolayısıyla o araba oraya çıkar mı? Çıkar kardeşim, girmeyelim oraya modunda. Planlamanın aşamalarını hatırlatalım tekrar. Öngör, önceliklendir, karar ver. Bu fırsatı sunduğunuz için teşekkür ediyorum İpek Hanım.
<laughs> Değerli yorumlarınız için asıl biz teşekkür ederiz hocam.
Ben sağ ol, sağ ol canım.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Herkese merhabalar. Bu haftaki konumuz da doğru bir şekilde korna kullanımı. Kornamızı kullanmaya başlamadan önce özellikle dış dünyadan duyulabilir olduğundan, özellikle kapalı araçların içindeki sürücülerin duyabileceğinden emin olmamız lazım. Ve kornamızı trafik halinde, seyir halindeyken diğer araç kullanıcılarına ve olabilecek yayalara ya da bisiklet kullanıcılarına haber vermek ve uyarmak için kullanıyor olacağız. Tabii bunu yaparken mutlaka aldığımız o bilgiye göre konumumuzu ve hızımızı ayarlamış olmamız lazım. Çünkü çaldığımız kornaya karşı taraf duymayabilir veya gerekli tepkiyi veremeyebilir. Dolayısıyla korna çalarak trafikte ilerlemek bize istediğimiz gibi gitme hakkını vermiyor. Bunu lütfen hiçbir zaman unutmayalım. Biz öncelikle tedbirlerimizi alalım, kornayla uyarmaya çalışalım ama karşı taraftan tepki alamıyorsak da mutlaka durup onları ve kendimizi koruyabilecek şekilde güvenli bir yerde durabiliyor olmamız gerekiyor. Bunu lütfen unutmayın. Nerelerde bu bize en çok lazım olur? Birkaç örnek verelim. Özellikle şehir içlerinde e, duran araçların yanlarından geçerken özellikle yüksek araçlar, otobüs gibi, kamyon gibi buralara yaklaşırken böyle bir kısa bir dit dit yapıp kornayla arkadan çıkabilecek yayalara bilgi vermek gerekir. Yolda giden, önümüzde giden bisikletli varsa bizi görmemiş, duymamış olabilir. Ona bir kısa bir kornayla bilgi vermek iyi olabilir. Yalnız şunu unutmayalım. Küçük çocuklar korna çaldığınızda korkup ters tepki verip yola doğru koşabilir. Ya da tam tersine yaşça Daha yaşlı insanlarda, işte amcalarımız, teyzelerimiz diyelim, bunlar da işitme kaybı olabilir. Siz korna çalıp uyardığınızı zannedip aslında onlar bizi duymuyor da olabilir. Lütfen bunları da her zaman aklımızın bir kenarına tutalım ve tedbirli bir şekilde ilerliyor olalım. Hepinize keyifli ve güvenli sürüşler dilerim. İyi günler.